Marcahuasi, Ant Dağları'nda bir platodur. Bunun hemen altında kalan yüksek Palpa Vadisi'nde de Nazca Çölü bulunmaktadır. Ant Dağları'nın ağaçlar, bitkiler ve doruklarda da karla kaplı olmasına karşılık Nazca kupkuru, çorak bir yerdir. Gerek bu çorak vadi, gerekse üstünde kalan plato, yıllardan beri pek çok arkeolog, matematikçi, astronom ve tarihçiyi uğraştırmaktadır. Bunun da iki nedeni vardı. Marcahuasi platosunda akıl almaz dev heykeller bulunmaktadır. Bunun hemen altındaki çölde ise türlü varsayımlara yol açan ilginç çizgiler görülmektedir. Marcahuasi platosundaki dev heykelleri Doktor Daniel Ruzo bulmuştur. Arkeolog, Peru'nun dağlık bölgelerinde yaptığı araştırmalarla tanınmıştır. Pek çok kent ve anıt kalıntısını inceleyerek yoluna devam eden arkeolog, Marcahuasi platosuna tırmanınca şaşırmıştır. Bura, burada akla hayale gelmeyecek dev heykellerle karşılaşmıştır Ruzo. Üstelik heykellerin sayısı da fazlaydı. Uzun süre devam eden incelemelerden sonra arkeolog heykellerin çok eski çağlardan kalmış olduğunu söylemişti. Bu heykellerin milattan binlerce, hatta on binlerce yüzyıl önce yapıldığı ortaya çıkmıştı. Araştırmalar hala devam etmektedir ve henüz dev taş heykellerin çağı kesin olarak saptanamamıştır. Doktor Ruzo, dağlarda yaşayan bir Kızılderili kabilesinden Marcahuasi platosunda bazı kalıntılar olduğunu duymuştum demiştir. Fakat ben burada bir kale ya da anıt kalıntısı bulacağımı sanıyordum. İlkin önümüze yıkılmış duvardan kalma taşları andıran iri bloklar çıktı. Bunları ve ağaçları aşınca önce taştan yapılmış dev bir aslan gördüm ve gözlerime inanamadım. Daha sonra gerideki iki dev akbabayı fark ettim. Kazılar yapıp etrafı temizleyerek yolumuza devam ettik. O zaman karşıma insan heykelleri çıktı. Bu dev insanlar çok esrarlı yaratıklardı. Onları görünce Paskalya Adası'ndaki heykelleri anımsadım. Bu çevrede yine türlü hayvan heykelleri vardı. Develer, filler, aslanlar, dev kurbağalara rastladım. Sonunda kalıntıların arasından bir de penguen bulduk. Hele bu taş penguene hiç anlam veremedim. Çünkü bütün bilim adamlarının da bildiği gibi penguenler ne eski çağlarda ne de daha sonra Güney Amerika'da yaşamamışlardı. Heykellerin bulunduğu alan bir hayli büyüktü. Onun için burasını temizlemek pek kolay olmadı. Sonunda ortaya üç buçuk metre yüksekliğinde taştan yapılmış büyük bir mihrap çıktı. O zaman gerek hayvan, gerekse insan heykellerinin bu mihrap taşının etrafına toplanmış olduklarını anladım. Günlerce inceleme sonunda da bu mihrabın sadece belirli saatlerde güneş tarafından aydınlatıldığını gördüm. Mihrabın etrafına toplanan insan ve türlü yaratıkların anlamını düşünüyordum. Acaba bütün bu yaratıklar orada bir tanrıya tap- tapmak için mi toplanmışlardı? En akla yakın varsayım da buydu bence. Belki de onlar güneşe tapmaktaydılar. Belki de bir zamanlar o mihrabın üstünde bir tanrı heykeli vardı. Daha sonra kalıntılarının yakında yaşayan Hunaca yerlilerini sorguya çektim. Bana kabile reisi ve sihirbazı cevap verdi. Yerliler geçmişlerine büyük ilgi duyarlar. Fakat okuma yazma bilmedikleri için tarih kuşaktan kuşağa hikayeler halinde nakledilir. Kabile reisi ve sihirbaz o heykelleri bildiklerini söylediler. Atalarının anlattığına göre bu heykelleri beyaz adamlar yapmıştı. Kabile reisi üç buçuk metre yüksekliğindeki mihrabın önünde yine üç buçuk metre boyunda beyaz adamların Tanrı'ya tapındıklarını anlattı. Ataları bu beyaz devlerin çok eski çağlarda bilinmeyen bir yerden geldiklerini söylemişlerdi. Yerlilerin sözleri beni düşündü, düşündürdü. Kuşaktan kuşağa geçen bilgilere çok yalan karıştığını biliyordum. Onun için de yerlilerin dev heykellere bakarak dev insanlar icat ettikleri kanısına vardım. Ancak heykelleri yapanların beyaz olması beni düşündürdü. Çünkü eski Tiahuanaco kentini de beyaz tanrı veya kutsal beyaz adamların kurduğunu çok defalar dinlemiştim. Bu yüzden Hunaka yerlilerinin sözlerine de bir gerçek payı olduğu kanısına vardım. Marcahuasi platosunda hala araştırmalar devam etmektedir. Burada başka heykellerin de bulunacağı sanılmaktaydı. Fakat Doktor Ruzo'nun bulduğu mihrap ve heykellerin olduğu kısım iyice temizlenmiştir. Bunlara bakan kimse garip bir duyguya kapılarak irkiliyor. Dev insan heykellerinin yüzleri çok ilginç. Kimi gülümsemekte, kimi somurtup, somurtur gibi durmakta. Kiminin gülüşüyle acımasız. Ayrıca heykellerin tipleri de birbirinden farklı. Bunlardan kimi geniş burunlu, kalın dudaklı yerlileri, kimi çekik gözlü Moğolları, kimi beyaz insanları, kimi canavarları andırmaktadır. Bütün bu hayvanlarla insanların bir araya toplanmalarının anlamı neydi? Yoksa bunları yapan kimseler her yaratığın bir tek tanrıya taptığını mı açıklamak istemişler? Yine akla gelen başka bir şey tufandır. Acaba bu heykeller tufandan kurtulan insan ve hayvanları mı temsil ediyorlar? Bu konuda türlü şeyler söylenmekteydi. Fakat ne heykellerin yapıldığı tarih ne de bunları yapanlar biliniyor. Yalnızca yüksek taş mihrap etrafında toplanan insan ve hayvanların bir şey anlatmak istedikleri belliydi. Marcahuasi platosunun esrarını çözebilmek için bu bölgenin havadan fotoğraflarını almaya karar vermişler. Böylece alanı daha iyi görmenin, çevrede gizlenen öteki heykel, yapıt ve benzerini saptamanın kolaylaşacağını düşünmüşler. Ancak uçaktan alınan film ve fotoğraflar işi kolaylaştıracak yerde bu esrara bir ikincisinin eklenmesine neden olmuş. Çünkü fotoğraflar Ant Dağları'nın başka bir sırrı sakladığını ortaya koymuştur. Ünlü bir tarih profesörü olan Doktor Kosok, Peru'ya giderek eski çağlardaki su yollarını incelemişti. Daha sonra Marcahuasi bölgesine de geçip orada bulunan dev taş heykellerle ilgilendi. Amerika'ya dönerken de uçaktan bu bölgenin fotoğraflarını çekti. Ruzo ve öteki bilim adamları gibi o da heykellerin bulunduğu alana kuş bakışı bakmanın yararlı olacağını düşünüyordu.
Bu arada başkaları da bu bölgenin resimlerini çekmişlerdi. Fakat onlar heykellerin fotoğraflarına bakarlarken Profesör Kosok başka, bambaşka bir şeyi fark etmişti. Bu da Marcahuasi'nin altında kalan Palpa Vadisi'ndeki Nazca çölündeki şekillerdir. Kosok çizgilerle belirtilmiş şekilleri inceledikten sonra durumu ilgili bilim adamlarına da haber verdi. Birkaç yüz fotoğraf incelenince bilim adamları iyice şaşırmışlardı. Resimlerde çok belirli düz çizgiler, kareler, üçgenler ve diğer geometrik şekillerden oluşan maymunlar, balinalar, jaguarlar, yengeçler, akbabalar ve öteki yaratıklar apaçık görülmekteydi. Arkeologlar ve tarihçiler bu resimlerin olduğu Nazca çölüne gittiler hemen. Fakat çölde dolaşıp bakıldığı zaman resimlerin değil, sadece insana anlamsız gelen çizgilerin olduğunu, olduğunu fark ettiler. Nazca çizgileri diye bilinen bu şekilleri inceleyenler, inceleyenlerden biri de matematikçi ve astronom Doktor Maria Reiche'dir. Doktor Reiche bu esrarlı şekillerle çok ilgilenmiş ve Doktor Kosok'la uzun süre bu konuda araştırmalar yapmıştır. Doktor Kosok ölünce matematikçi Nazca çölünün hemen yanında bir kulübeye yerleşti. Ondan sonra da bütün zamanını çöldeki bu esrarlı şekillere verdi. Bilgin her şekli ölçmüş, nispetlerini saptamış, boyutlarını çıkarmıştı. Ancak bu şekillerin yakından gözle bakıldığı zaman gözükmeyecek fakat gökyüzünden seçilecek gibi yapılmasına tam bir anlam verememişti. Reiche, şekillerin astronomiyle ilgili olduğunu ve her birinin boyutlarının belirli gezegenlerin dönüşlerini, mevsimlerini belirlediğini ileri sürüyordu. Bu çok ilginç bir varsayımdır. Ancak bilginin verdiği bilgiler bir kanıt sayılmamakta, sayılmamaktadır. Ayrıca ilgiyi çeken başka bir şey de çöle çizilmiş olan bu şekillerin bozulmamış olmasıdır. Nazca şekillerinin çok eski çağlardan kaldığı, hatta üstteki platoda bulunan Marcahuasi heykelleriyle ilgili olduğu söylenmekteydi. Bir an için bu şekillerin yukarıda kalan heykellerden tümüyle ayrı olduğunu düşünelim. Hatta bunların daha sonraki çağlarda yapıldığını kabul edelim. Yine de çölde çizilen şekillerin bozulması gerekirdi. Eski kentleri örten kumların bu çöldeki şekilleri kaplamaması tuhaftır. Doktor Reiche çizgileri incelerken bir şeyi fark etmiştir. Çizgiler sığdır ve yanlarındaki yüksek kalan hatlarsa daha koyu renklerdir. Bu kumlar sanki büyük ısıya tutularak bileşimleri de değiştirmişlerdir. Kumlar birbirlerine yapışarak koyu bir renk almış ve öylece kalmıştır. İşte bu yüzden gökyüzünden bakınca bu şekiller rahatlıkla seçilebilmektedir. Nazca şekillerini kimlerin yaptığı bilinmemektedir. Yine bunların amacı da belli değildi. Bazı heyecan düşkünü yazarlar bu şekillerin dünyamızı ziyaret eden uçan dairelerdeki kimseler tarafından yapıldığını ileri sürmüşlerdir.
Bu saçma bir varsayımdır. Uçan daireleri kabul eden biri bile bunlarla dünyaya gelen üstün yaratıkların Nazca çölünde uzun uzun uğraşıp gökyüzünden gözükecek resimler yapmalarını anlamsız bulur. Akla en yakın olanı matematikte ilerlemiş, geometrik şekilleri kusursuzca çizebilen bir uygarlığın insanlarının bu resimleri yapmasıdır. Bunun nedeni de sadece tapılan güneş tanrısına bir sunak olabilir. Güneşi büyük güç ya da tanrı gibi gören eski bir uygarlığın bilginleri bu resimleri gökyüzünde tanrının göreceğini ve bu sunaktan memnun kalacağını düşünmüş olabilirler. Fakat yine de doksan metre boyunda bir maymunu, dev kuşları ve öteki hayvanları çöle kimin ve ne için çizdiklerini bilemiyoruz.